Moralmen çöküyorum ya.
Hadi abi biz maçı alalım da.
Agamın kontratı biter. Büyük stopermiş. Büyük stopermiş.
Rüdiger.
Rüdiger.
Ya nasıl takmayın be kardeşlerim? Yani görüyorum gözüme çarpıyor.
Buldu. Geldi o maç. İnşallah bizi yenen bir adam gelmemiştir.
İnşallah o gelmiştir ya. İntikam amına koyayım.
<chuckles> Hadi abim be.
Yarrağı yedik.
Abi, çok zorlu bir kadrosu yok abi.
Sergen Yalçın teknik direktördü.
Harbi mi?
Evet.
Hello, great to be with you.
Aa, kral.
We're here in Stratford at the London
Abi çok aydınlık ya.
Aynen ya, göz alıyor.
Stadium, a ground built
Vallahi çok aydınlık.
Onun da alıyor abi.
originally for the Olympics in twenty twelve.
Rahat olun.
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Kanka onun sahasında ama o alışmış demek ki. Ananız.
And what an important ninety minutes this could prove to be.
Abi benim hatamdan yemeyelim. Amına koyayım. Yani yetiştim.
A win. Dybala! Making sure nothing untoward happened. Superb tackle. Maradona. Gullit.
Ya çok kötü be Neymar
His
Ay kötü.
ya.
Olsun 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 olsun.
chances, but shame about the finish ultimately. And here's the starting eleven for Juniors. Gianluigi Donnarumma is the keeper. Paulo Dybala starts alongside Marco Verratti in the
Hadi be.
Yuva.
engine room. And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
Sen de Kemal.
Ben de abi.
Hey.
Of.
Muriel!
Oh.
Çok iyi be.
Oh, tremendous block.
Eyvallah.
Rüdiger be.
A look at the starting lineup for Lions. Lev Yashin begins in goal.
Ya çıkart ama üç kere bastım ya.
Paolo Maldini plays with Antonio Rudiger
Of.
Neyse.
in central defence. Garrincha starts with Neymar out wide.
Maradona.
And it's two strikers up front who will look to provide the
Bırak.
At hadi abi.
Ay.
goal-scoring threat.
Kemal.
Could take the lead. Really sound defending.
Maldini.
Çok iyi.
Well, showing excellent judgment to intercept. Well, when it comes to skill, Diego Maradona quite simply has the lot.
Aç.
Stuart,
Of.
Hang
interested to know.
Yok.
on, Derek, it's a chance here.
Kaleci çekti abi, kaleci çekti.
Palmed away by the keeper. In it goes!
Gol be.
And the
Gol be.
Abi kaleci oynatıyor gene dikkat
second time of asking, and the
Yürüyün be oğlum.
edelim.
keeper feels hung out to dry.
Böyle köşeden falan geldiğinde yakına vurursan direkt gol abi.
Ne oldu?
The ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Attık mı golü? Hadi.
Soktuk soktuk.
He? Ne oldu? Konuşun
Oh,
Boru soktuk Kamil'e.
hadi.
great vision.
He? Ya konuşamazsınız.
How about the cross? Well, it still could be dangerous. Threat over for now, it seems. Johan Cruyff.
Gel abi. Enti. Hop.
And now they have the ball back.
Şimdi.
Oh, fancy footwork.
Koy. Hadi be.
And you need the defender to take charge.
Haydi be.
Kötü yakalanacağız. Amına koyayım.
Verratti. Insigne on the ball.
Hadi canım.
Options around him.
Yaşin.
Can they slot it home?
Adamsın Yaşin.
Yani ona be.
That is how to put in a challenge. He's been a bit unlucky to concede the corner.
Olmadı be abi. Hadi.
And not a header that was ever really going to trouble the goalkeeper.
Ah. Abi yapacağız.
Of.
Dybala. Oh, maybe the equaliser.
Bravo Yaşin.
Well, not every keeper would have been that brave.
Abi.
Well, he read it brilliantly, didn't he? Top stuff from the keeper.
And space here on the flank.
Kemal, Cruyff.
Gullit has someone to play it to. Can they convert?
Sokar baba.
Chance maybe.
Ay.
And relief as the keeper holds on.
Hemen kaleci oynatmış ya.
Well, he reacts so quickly, doesn't he? That's a great bit of work from him.
Kemal aşağısı bende. Yukarısı da bende Kemal.
Excellent vision.
Tamam.
And nothing positive comes of it, unfortunately.
Hadi be.
Sakin ol abi.
Well, I think it's fair to say the fans aren't too happy with that decision.
Yukarıya git.
It's been slept through by Marco Verratti.
Ananı sikeyim.
Good vision.
Salak.
Can he get onto this?
Salak.
Keeper diving magnificently to
<laughs>
Hadi abi buna oyun vermeyelim.
make sure he got there.
Well, the crowd are doing their bit.
Sen de.
Can they?
Beş.
On a corner like that, every goalkeeper's dream, really.
Nereye attın lan?
Direkt attım. Abi direkt attım.
Over the touchline for a throw-in.
Niye?
Hiç çıkamayacağız ya.
Stres yaptı stres.
Aynen. Stres.
Jonathan Clauss. Effective challenge.
Çok iyi pres.
What an incisive pass from Johan Cruyff.
Hadi be.
And a goalkeeper in great form.
Ah ah.
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
Olur. Olur.
Ağzımda sigarayla yakalandım.
That is brilliant.
Ananı sikeyim.
Let's see about the delivery. And he clears the danger.
Sen ağzındaki sigarayla da atarsın abi, rahat ol.
And it wasn't a great pass, was it? He's beaten his man. Superb block.
Güzel. Aa.
Siktir.
And a corner to the Lions as they look to press home their advantage.
Sırtına çarptı ya. Olacak şey.
Aldı. Dön. Aha.
And still danger here.
Tek.
Garrincha
Vurun lan.
is showing a real will to win the ball.
Ay.
Kemal ben yetişirim ona.
Really nice ball.
Nice.
And take it away.
Aman.
Conte has lost the ball.
Aa.
Eyvah.
Gorgeous ball from Dybala.
Eyvah.
Oh, it's cheeky.
Garinça,
And that's the
Oy süper süper
Garinça, Garinça.
way to keep the ball out of the net.
süper.
Well, he doesn't get enough on it, does he? That's too easy for the goalkeeper, I think.
Çekil bir Rüdiger önümden.
Of course, stats don't always tell the story.
Hadi bakalım.
Yardır baba yardır.
On this occasion, they certainly do.
Yardır baba yardır.
Kemal bunu atamazsak.
Oh, they could be in here, Stuart.
Bu kadar bu kadar.
Aa!
Helal be.
Bum
Helal
Gel be.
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 Bum be.
Gol be. Gol be. İşte bu be Kemal.
Well, a second goal for them here.
Hesapladım ha.
A really sumptuous
Offside.
Evet.
ball. Well, that's going to go down as offside.
O kadar kim
Well, he couldn't quite release it quickly enough, and the flag went up.
durmadan geçireyim. Hoş iş.
Sakin abi, uzun pasa gerek yok.
Carlos Alberto. Here's Garrincha.
Zaten öndeyiz.
Committed challenge.
Ben de orası Kemal.
No space for them here.
Ama aşağıya aldım.
Hoppa, bir ufak bakkala gittik.
He has time to play it over.
Evet.
Maradona.
Ay. Geçmedi.
N T. N T.
Bitti bitti ilk yarı bitti.
Umur
A chance then for the
Evet abi güzel.
hocam ilk yarıyla ilgili duygularınızı alabilir miyiz?
respective managers to address their
Rica etsem lütfen.
İlk yarı müthiş oyun.
charges.
Müthiş bir oyun.
It is half.
Değil mi hocam?
Müthiş anlaşma.
Yani tebrik ediyoruz Sokabek takımını.
Sakaryaspor'muş takımın adı.
Gözlerimiz ikinci yarıda.
Hadi bakalım be. Seçkiniz be. İnşallah.
Hadi be abi.
Hadi be çocuklar be.
Evet abi.
Evet Ercan hocam buyurun, sizi dinliyoruz.
Dayı benim tek korkum ne biliyor musun?
O.
Orospu bir, bir tane böyle baladok göte attı bize şimdi.
Ne dayım?
Biz onun kritiğini yaparken ikiyi yersek ben burada yıkılırım.
Yok yok. Evet. Evet. Aman abi. Moral bozmak yok.
So the second half underway here.
Uzun pasa gerek yok abi.
sıfır sıfır gibi oynayacaksınız abi.
No doubt about it, juniors really need to lift
sıfır sıfır gibi.
Abi sıfır sıfır
themselves.
Değil mi abi?
gibi niye oynayalım?
Aynı konsantrasyonda yani.
Maradona ölmüş gene.
Oh, given away by the Lions.
Aldık.
Moving it forward. Roberto Carlos.
Sakin abi, uzun pas direkt bize top kaybı yaptırır şu an.
Yaptırmaz yaptırmaz.
And the pass by Dybala gobbled up. He made it look simple,
Yapma
Amına koyayım.
really.
be.
Looking confident with the ball at his feet. But they took care of the situation defensively.
Yapma Kemal.
And that is how to win the ball back from your
Abi ortada üç tane adam var.
Neymar'la oyna.
opponent. And it still could be dangerous. That's how to blunt the edge of the opposing attack. Counter-attacking, very much an option.
As, yetişti attım.
Yetiş.
Oh, he's through here.
Kaleci oynattım tamam.
Grab hold of it. Oh, chance
Bu kadar, bu
Bir gol
taken.
kadar beyler, bu kadar beyler.
daha. Bir gol daha ve şimdi golü atıp
Haydi bakalım geçmiş olsun.
But a
Seçkine
Ataberk takımını
disappointed
bir kala.
atlıyor.
goalkeeper.
Seçkine bir kala.
And away they go once more.
Seçkine bir mi var? Yo, biz
Yok
The lions on
ikinci maç.
lan bitti oğlum, seçkin maçı bu.
top and really in the mood here.
Hayır, bir maç daha var.
Hayır.
And the referee blows for a foul.
Hayır.
Yok oğlum seçkiniz. Alevimiz var şu an. Yukarı Kemal.
Ha, alevli mi?
Evet.
Aleyli aleyli.
Nereye yukarı?
Ya hakkı.
Alevliyim, alevli, alevli.
Going to take it away. And space for the cross.
Öyle miydi o be? Bir doğrusunu unuttum amına.
Az siktir be.
And a throw-in it's going to be.
Olsun, olsun. Ateşteydim.
He.
Well, that is annoying for any manager to see your own player giving the ball away from a throw-in.
Ha hoca.
Hoca annen veriyor.
Defensive efficiency personified.
Harbiden yani.
Anan sikişiyor.
Aa.
Detay.
Kaleyle.
Get away.
İyi.
Taşak geçiyoruz. Taşak geçiyoruz.
Rudiger.
Ah, pardon.
Taşak geçiyoruz.
Neymar.
Olsun.
Ne olur
Real chance.
Oy.
çıkmayın, biraz taşak geçelim.
Taşak geçelim.
Ne olur çıkmayın, biraz taşak geçelim.
It's got to be.
Çevir içeri
<laughs>
Ya abi ya.
be. Ah be.
Offside'da diye çevirmedim ya. Hep de bir bahanem var değil mi?
Well, eaten up that pass by Bernardeschi.
<laughs>
İkimizin de var abi, bir şey olmaz.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
He read the situation defensively and did his job.
Kaleci oynattı ya.
And the counter looks on here.
Ya kaleci oynatması gerçek de.
Options available. Will they profit from this situation? Oh, incredible save, and he snuffed out the danger.
Neyse abi biz maç bitene kadar ciddi olalım da.
Abi.
Take it away.
Amına kodumun.
Ah.
He dealt with that ball played in rather well.
Ne ağlan.
Abi Garrincha gelmedi.
Marvellous piece of skill.
Kemal bunu yukarı ben alırım.
Luis Muriel. Safe pair of hands, did his job.
Bak garanti top oğlum bu.
Roberto Carlos.
Al abi.
Well, there you have it. The away team have had so much of the
Al.
Aman be Allah'ım.
possession. They've passed it well, their movement's
Yürü be
Oy oy oy.
been good, and they've been well worth their lead.
oğlum. Seçkin geliyor seçkin ya lelel ya lelel.
Could get even better here.
Seçkin geliyor seçkin ya lelellim.
Tackling. Just twenty minutes remaining now. Well, really rifling that one
Oy.
Aa, taşak
in, and he didn't miss by much.
Geçiyorum.
geçiyoruz. Taşak geçiyoruz.
Ananı sikeyim Kemal.
Abi.
Confident play from Dybala.
Rüdiger sen neymişin be amına koyayım.
Hır hır.
Aa.
Rüdi-
Ah
He's failed to
<clears throat>
be.
hold it, Neymar.
Rüdiger su.
<laughs>
Hı.
Kemal aşağısı yine
Wonderfully weighted pass.
Oy.
benim.
Aşağı yukarı
Yedi yedi.
Composure for now.
salıverdik taşağı. Şampiyonluk yolunda sikeceğiz
Penaltı.
Oh, the referee points to the spot.
yavşağı.
Ya nasıl ya?
Hayda, penaltı nereden çıktı be ya?
Kırmızı yedik aman Allah'ım.
And slotted
Eyvah be.
Allah.
well, his heart might have been fluttering, but he didn't
Allah kırmızı da var.
Beyler yatın amına
show.
Rahatta kalın.
A goal from the
kodumu.
Ya rahatta kalın.
Yatın amına kodumu.
Cruyff'un iflahı sikilmiş.
Yatın amına kodumu.
Abi beni korkutan penaltı değil de kırmızı kart.
Kırmızılım sana yandı canım.
Ben bu filmi daha önce bir kere izledim ya galiba. <laughs> Bırakın.
Aman abi.
Ben de bir
Aman abi.
Abi ben de bir kere izledim de o film bu film değil galiba.
Beyler on dakika gol yemezsek rahattayız ama ilk beş dakikada falan bir tane daha yersek burada
Hı-hı.
Çetim.
Abi on dakika.
sik gibi kalırız.
Kardeşlerim.
Geçmiş olsun.
Sanki biz bu filmi izlemiş miydik yayında? Öyle bir şey vardı sanki ya.
Abi biz yayın dışı da izledik galiba bu filmi.
Well, as you can see, the keeper makes no effort in the end.
Yine bir
He was hoping it would be struck down the middle, but it's an easy finish, really.
on dört dakikamız var. iki dakika uzatma on altı.
So the ball is moving again. We've been treated to
on altı dakika yatardayız amına kodum.
Ananı sikeyim, elim ayağım tutmuyor ya.
on the score.
on altı dakika yatardayız baba.
Eyvah.
Gel!
on.
Abi sakin.
Oo.
Eyvah abi.
Ne sakin lan.
Sakin.
Eyvah abi. Faul hoca.
Hoca.
The referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Yat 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 yat. Orospu çocuğu yat hemen ne sikime kalkarsın.
Bekle bekle abi bekle. Gullit.
At. Ha ben mi?
Ben sen atıyorsun abi.
Ruud Gullit.
Basıyor adam basıyor.
Hoca faul. Taktı orada be.
Messi'yi aldı.
Onanı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dybala. Oh, he's left his marker for dead.
Kemal.
Abi yapma.
Well, he had the
Aman
Oy.
confidence to try his luck and denied only by the post.
abi.
Well, the keeper was beaten. He hit it so cleanly, it's just the wrong side of the post.
Al abi. Eyvah.
Abi yok mu kimse? Sağ bek nerede?
To be a throw-in.
Kırmızı kart ya abi.
Kırmızı gör diyor oğlum.
Tamam aldık yeri de yerine amına koyayım.
Space and time for the cross.
Oo işte. Passat'tan sağ bek. <laughs>
Şişir baba sekiz dakika.
And he read it well.
iki dakika uzatma on dakika. Şişir baba yat yere at kendini kır bacağımına kodumun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvah.
Fekir.
Allah'ım sen bizi koru be.
<laughs>
Now,
<laughs>
Allahu Ekber.
clean challenge.
Çok iyi, çok iyi.
Kemal'in duası kabul olur hadi.
Allahu Ekber. At lan yukarı at.
<laughs>
Ruud Gullit.
Kemal. Hadi Kemal bitirdik.
Çok iyi.
Chances on.
Kemal bitirdik oğlum.
The net is
Seçkin.
Lan atsana Allah, Allah belanı vermesin.
Seçkin.
come off the keeper.
Offside.
Oğlum ortaya çevirsene.
Off.
Değildi,
Ne
Ne
değildi.
Değildi,
olsaydı oğlum.
offside'ı be.
offside falan değildi oğlum.
Able to survive that attacking rush.
Tamam ona odaklanmayın.
Eyvah.
Kemal var ya dünyanı sikeyim ya.
Eyvah. Eyvah Kemal.
Dur abi dur.
And
Allah Allah.
Tamam bitti be.
Tamam maç bitti beyler hadi.
sadly, quite a bit off target in the end.
Kutlamalara amına kodum. Yürüyün Taksim Meydanı'nda buluşuyuz.
Maç bitti.
Taksim'e gelmeyen bizden değildir beyler.
Taksim meydan.
Taksim'e gelin sto- story atın bana.
And a throw in forthcoming.
Abi bir de adamlar gidip atacak amına koyayım, göreceksin.
Sakın abi.
Sakın yapmayın.
Üç gün linç yaparsınız sonra bana.
<chuckles>
Abi.
Fekir.
Abi.
He's in here.
Abi.
Beyler iki dakika salakta yatın.
Kemal.
iki dakika bir şeyler yapmayın.
Harbi harbi yat yat salakta aynen.
Glorious finish.
Kemal at şu pası. Kemal Carlos bir daha.
İki dakika verdi orospu
Well, the game has been restarted.
Kemal yapma.
çocuğu bir de.
two two here.
Abi sakin ol.
Well, the
Sakin ol
Nasıl sakin ol?
referee has instructed the fourth official to put two minutes
abi. Heyecanlanma. Tam sakin ol.
Tamam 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 sakin.
on the board.
Eyvah.
And winning it back.
Yüzüme çarptı.
They get forward, but time is very much against them here.
Ay senin yüzünden.
Of.
Oh, it's a penalty.
Penaltı, penaltı gene.
How about that?
Allah'ım.
Verdi.
Ya.
And at this late stage too,
Verdi Allah.
Oğlum.
an opportunity for them to level matters.
Abi niye kaçtın?
Aga,
Kahpesin hakem
Oğlum
aga git vur hakeme.
kahpe.
Hadi Allah'ım.
tutacağım lan.
Kanon gördü ananı sikeyim, sağ bekte sıkıntı.
And now to level the game. And he knocks it home with confidence.
Eyvah.
Kahpesin hakem.
Bu aşkın katili sensin.
Bir maç daha uzadı.
Kemal oyna Maradona'yı.
And the final whistle, it ends in a draw.
Bir maç daha uzadı.
Of.
And the excitement will continue, Stuart.
Ananı sikeyim.
Well, they needed a win today, but they just fell short.
<laughs> Takımda kimse kalmadı.
With a fraction more quality, they should get promoted fairly.
<chuckles>
Beyler. Tribün istifa amına koyayım.
Aa, ateşimiz gitti ki bizim iki maçımız var.
Amına koyayım adamların kafasını karıştırdım Umur. Taşak geçiyoruz, taşak <laughs> geçiyoruz dedim.
Ben bu filmi izledim kardeşim. Ben bu filmi izledim.
Uuu be.